Uykuların kaçar geceleri Bir türlü sabah olmayabilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya Deli eden bir yoltudur başlar kulaklarında Ne çarşaf halden anlar ne yastık Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık Kapanır yatağına çaresizliğini ağlarsın onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür git gideyin kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerini, niçin yaratıldığını, bu üğrenç dünyaya neden geldiğini, uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini, boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözleri, için burkulur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların sivilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama ben beyaz. Uzanır gökyüzün elleri ama çaresiz ama yorgun ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca acı gerçekler. Sevmek neymiş bir gün anlarsın bir gün anlarsın. Hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden. Bir gün seni sevdiğim anlarsın.